Bundan önce kanalımda iki tane Rollercoin videosu hazırladım. Bir tanesinde Rollercoin'i anlattım, diğerinde ise 7 gün boyunca Rollercoin ile para kazanmaya çalıştım. Bu videoda ise Rollercoin'den para çekeceğim. Bakalım gelecek mi? Veya ne kadar sürede gelecek? Ne kadar kesintisi olacak? Ama öncesinde bilmeyenler varsa diye az bir şey Rollercoin'den bahsedeyim. Oda vlogu, oda vlogu dediniz. İşte benim odam bu. Böyle <laughs> minerlarım var. Öncelikle Rollercoin nedir? Rollercoin bir sanal madencilik simülatörü. Yani siz bu oyunu oynayarak Bitcoin, Ethereum, BNB gibi kripto paralar madenciliği yapabiliyorsunuz. Öyleyse gelin bizzat bakalım. Giriş yaptığınızda sizi böyle bir site karşılıyor. Bu arada eğer birisinin davet linki ile kayıt olursanız direkt 5 TL'lik Bitcoin ile başlıyorsunuz oyuna. O yüzden açıklama kısmında benim davet linkim bulunuyor. İsterseniz oradan kayıt olabilirsiniz ve ekstra 5 TL ile başlayabilirsiniz. Size kalmış. Peki tam olarak nasıl para kazanacağız? Açıkçası iki seçeneğiniz var. Birisi paralı, birisi ücretsiz. Paralı olan yatırım ile. Yani siz oyuna bizzat gerçek para yatırıyorsunuz ve onun ile madenci, miner falan alıyorsunuz. Ve şuradaki hızınızı yükseltiyorsunuz. Buradaki hızınız ne kadar yüksekse o kadar fazla para kazanırsınız. Bedava yöntem ise oyunlar oynayarak. Şuradan bu Games denen sayfaya gittiğinizde burada oyunlar olduğunu görebiliyorsunuz. Bu oyunları oynayarak hız kazanabiliyorsunuz ve böylelikle hızınızı yükseltebiliyorsunuz ve hızınızı yükselttikçe de para kazanıyorsunuz. Benim arkadaşım böyle oyunlar oynayarak 1.5 PH yaptı. 1.5 PH'a ulaştı. Üstelik Rollercoin'den parasını da çekti. Benim de gördüğünüz gibi şu an 1 PH hızım var. Bu arada şuradan mağazaya gelip şuradan miners deyip buradan minerlar alabiliyorsunuz ve hızınızı yükseltebiliyorsunuz. Ki miner almak için de RLT'ye ihtiyacınız var. Ki dediğim gibi RLT'yi de isterseniz para yatırabilirsiniz, gerçek para yatırıp alabilirsiniz. İsterseniz de oyun oynayıp hızınızı yükseltip RLT kasabilirsiniz. Şuradan ana menüye geldiğinizde buradan My Power'ı görüyorsunuz. Buradan bu paneli açtığınızda hızınızın ne kadarı ile hangi coin'i kastığınızı görebiliyorsunuz. Mesela şuradan Split Power diyelim. Ben şu an hızımın %100'ü ile BNB coin, Binance coin kasıyormuşum. Mesela diyelim %50'si ile Roller coin, %50'si ile de Binance coin kasmak istiyorum. Bunu yapabilirim veya bütün hızımla Roller coin kasayım. Böyle diyebiliyorsunuz. Ondan sonra Save Changes dediğinizde de onu kaydediyor. Bunu günde bir yapabiliyorsunuz diye biliyorum. Ya da 12 saatte bir, öyle bir şeydi. Öyle zırt pırt değiştiremiyorsunuz. Ondan sonra böyle buradan RLT, benim şu an 76 RLT'm bulunuyormuş. Buradan gelip RLT biriktirip miner alabiliyorsunuz. Oyun oynayıp hız alabiliyorsam miner almanın ne gibi bir artısı var diye merak ediyor olabilirsiniz. Oyun oynayarak aldığınız hızlar belirli bir süre sonra yok oluyorlar. Yani hızları bitiyor ve tekrar oyun oynayıp tekrardan hız almanız gerekiyor. Bunu yani kısacası düzenli olarak oyun oynamanız gerekiyor hızınızı koruyabilmek için ve yükseltebilmek için. Ama miner alırsanız minerların belirli bir hızları var ve sürekli o hızda madencilik yapmaya devam ediyorlar ve sizin oyun oynamanız gerekmiyor. Mesela arkadaşım 1.5 PH'a oyun oynayarak ulaştı. Eğer oyun oynamayı böyle bir ay falan bırakırsa hızı düşecek. Herhangi bir hız kalmayacak. Ama ben şu an oyun oynayarak hiçbir hıza sahip değilim. Burada gördüğünüz bütün hız buradaki minerlar sayesinde ve daha pasif bir yöntem diyebiliriz. Benim tek yapmam gereken buradan gelip günde bir şuradan recharge diyorum. Buradaki her bar bir günü gösteriyor. Eğer 4 günde tıklamasanız daha bir bar kalmış oluyor. Buradan gelip recharge deyip tekrardan şarj edebiliyorsunuz ve Başka bir şey yapmanız gerekmiyor. Bu minerlar sizin için madencilik yapıyor ve para kazandırıyor. Ki bu da merak edilen bir soru. Bilgisayarınızı açık bırakmanız gerekmiyor. Bilgisayarı kapatsanız da onlar arka planda yapmaya devam ediyor işini. Yani aktif olarak kullanmanız gerekmiyor. Neyse, eğer Rollercoin hakkında daha fazla, daha da detaylı bilgi almak istiyorsanız kanalımdaki şu videoya bakabilirsiniz. O videoda daha derinlemesine inceliyorum Rollercoin'i. Gelin şimdi biz paramızı çekelim. Şimdi buradan cüzdanımıza geliyoruz. Ve ben şu an Bitcoin, BNB, bir de Dogecoin çekeceğim. Hatta Ethereum'da da paramı çekmeme az kaldı ama daha o seviyeye ulaşmadım. Onu ilerleyen zamanda çekeceğim. Peki ne kadar param var? Bakalım. Şu an 2 dolar 9 cent Dogecoin'im var. Dogecoin'imin değeri bu kadar. BNB'lerimin değeri ise 2 dolar 41 cent. Son olarak ise Bitcoin'lerimin değeri de 3 dolar 44 cent. Yani şu an 8 dolar falan çekeceğim. 7 dolar 94 cent. Paramı çekeceğim ve bunun da lira karşılığı 142 lira. Şöyle şuradan gelip withdraw diyorum. Buraya Bitcoin adresimi giriyorum ve çekeceğim miktarda girdikten sonra confirm diyorum. Tamamdır. Şu an mail adresimize bir doğrulama kodu geldi ve oradan onu doğrulamamız gerekiyor. Buradan doğruluyorum. Çekme talebiniz başarıyla oluşturuldu diyor ve ödemeniz 1 ila 3 iş günü içerisinde yapılacak diyor. Yani muhtemelen bu haftanın sonuna kadar, cuma gününe kadar gelmiş olması gerekiyor. Bugün salı, göreceğiz. Bu arada bir tek BNB yani Binance Coin'de bir kesim ücreti bulunuyor. Bitcoin'de ve Dogecoin'de kesim ücreti bulunmuyor. Onu belirtmiş zaten. Yani onlarda bir kesinti olmayacak. Sadece BNB'de ne kadar olduğunu göreceğiz. Evet, şu an bütün coinlerdeki para çekme taleplerim tamamlandı. Bakalım ne zaman gelecekler. Şu an duştan yeni çıktım, telefonumu açtım ve Binance'ten mail geldiğini gördüm. Deposit successful diyor. Yani başarılı bir şekilde gelmiş. Bu arada aradan sadece bir gün geçti. Yani talebi dün yaptım. Bugün öğlen üstü ise direkt para gelmiş hesabıma. Açıkçası gayet hızlı ki Dogecoin'de bir de Bitcoin'de kesinti olmuyor. BNB'de de ne kadar kesinti olduğuna gelin bakalım. Görebildiğiniz üzere hesabıma 0.008528 BNB gelmiş. Ben çekme talebinde bulunduğum BNB ise 0.008633. Yani bana gelen 2 dolar 49 sent, çekme talebinde bulunduğum ise 2 dolar 52 sent. Yani 3 sent kesinti yapmış. Bence oldukça az. Kısacası durum bu şekilde. Eğer Rollercoin'e başlamayı düşünüyorsanız en azından artık ödeme yaptığını öğrenmiş oldunuz. Paranızı çekebiliyorsunuz ve paranız geliyor. Kesinti de çok yüksek değildi açıkçası. Gayet güzel yani. Yani siz zaten oyun oynamayı seviyorsanız buradaki oyunları oynayarak ekstra kripto para kazanabilirsiniz. Ki dediğim gibi açıklama kısmındaki link ile kayıt olursanız ekstra 5 liralık Bitcoin ile başlamış oluyorsunuz oyuna. Ondan da bahsedeyim. Ki Rollercoin'deki bir haftalık süreci merak ediyorsanız şuradaki videoyu izlemenizi tavsiye ederim. O videoda bir hafta boyunca Rollercoin'i oynayıp para kazanmaya çalışıyorum. Öyleyse o videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.